Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde bu hafta 6 bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar 5, 15, 17, 26, 31, 34. Biz de bu hafta çok yakın olarak 5'i kaçırdık. Bakın nasıl kaçırdığımızı gösterelim. Bakın 6 yazdık 5 çıkmış gördünüz. Bakın bir rakamla. 13 yazdık 15 çıkmış. 2 rakamla. 25 yazdık 26 çıkmış gördüğünüz gibi. Bir rakam eksik. 31 rakamını doğru bilmişik. 33 yazdık 34 çıkmış bakın bir rakamla. Bir rakamla tutuyor. Bir rakamla. Bir rakamla. Gördüğünüz gibi sadece bu iki rakamla gördüğünüz gibi. Çok yakın olarak 5'i kaçırmışık gördüğünüz gibi bu hafta. Gelelim buradakine. Bakın. 14 yazdık 15 çıktı. 17 rakamını zaten bilmişik. 35 yazdık 34 çıktı. Burada da değiştirmiş olsaydınız 3 tane rakamı da yine yakalayabilirdiniz siz de. Şimdi gelelim buradakine. 4 yazdık 5 çıktı gördüğünüz gibi. 17 rakamını zaten bilmişik gördüğünüz gibi. 37 yazdık 34 çıkmış. 3 rakam fazla. Bu rakamı bile değiştirmiş olsaydı yine 3 tane yakalayabilirdiniz. Ama buradaki rakamı bir rakam aşağıya çekmiş olsaydın 5 olacaktı. Bu rakamı 2 rakam yukarı oynamış olsaydın 15. 25'i bir rakam yukarı oynamış olsaydın 26 olacaktı. 31 rakamını aynı bırakmış olsaydın tutmuş olacaktı. 33'ü de bir rakam yukarı oynamış olsaydın belki de 5 tane sayıda yakalayabilirdiniz. Biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayılar birer ikişer rakamlarla kaçıyor. Bakın bu iki rakamlar bir rakamla gördüğünüz gibi bir rakamla ve bir rakamla. Bu şekil kaçmış. Yazmayın şekli bu hafta üsttekisi %90'ı tutmuş. Alttakisi de yine %90 tutmuş. Birinci sayıya ve 8 ve 7 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 5 ile ilgili rakam çıkmış. İkinci sayıya 6 ve 5 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. İkinci sayı 5 ile ilgili rakam denk gelmiş. Üçüncü sayıya da 6 ve 5 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 17 denk gelmiş. Dördüncü sayıya 3 ve 2 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 26 denk gelmiş. Burada beşinci sayıya 1 ile ilgili rakam yazmayın demiştik ve 31 rakamı denk gelmiş. 1 ve 2 ile ilgili rakam. 1 ile ilgili rakam denk gelmiş 31. Son rakama da 0 ve 1 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 4 ile ilgili rakam çıkmış ve 34 rakamı gördüğünüz gibi. İşte yazmayın şekli gördüğünüz gibi alttakisi de %90 tutmuş oluyor. Üsttekisi de %90'ı tutmuş oluyor. İşte şimdi gelelim buradaki sistem şekillerine bakın. Bu sistemden oynamış olsaydınız 5. 1'den, 10'dan, 20'den, 26 rakamı, 30'dan, 31, 31'den itibaren 34 gördüğünüz gibi. Bu sistemden oynamış olsaydınız bile 5. Bu sistemden 4, bu sistemden 4, bu sistemden de oynamış olsaydınız yine 5. Bu sistemden de oynamış olsanız 4, bu sistemden yine 5. Bu sistemden de yine 5. Bu sistemden de oynamış olsanız 4. Gördüğünüz gibi çoğu sistemlerden 5 var bakın. 2, 3, 4 tane sistemden bile 5 var gördüğünüz gibi. Bunu kendiniz bile inceleyebilirsiniz şimdi. Şimdi gelelim yeni formülüze.
Bu hafta bizim de çıkardığımız rakamlar arkadaşlar 7, 9, 15, 28, 31, 44, 2, 10, 29, 31, 36, 41, 8, 11, 19, 26, 35, 43, 3, 14, 20, 32, 44, 49, 1, 10, 29, 40, 43, 44 rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre 5 tane sisteme göre yaptık. Siz de kalan sistemlere göre yapmanızı öneriyoruz yani. Şimdi gelelim bu haftaki yazmayacağımız rakamlara. Geçen hafta dediğimizde üsttekisi de %90 tutmuştu. Alttaki de %90 tutmuştu. Birinci sayıya bu hafta 5 ve 4 ile ilgili rakam yazmayın. Yani birinci sayıya 5 ve 4 ile ilgili rakam koymayın. Yani 5 veya 4 koymayın demek istiyoruz. İkinci rakamda yine 5 ve 4 ile ilgili rakam yazmayın. Diyelim ki 5 veya 14 rakamı veya 15 rakamını ikinci sayıya yazmayın. Üçüncü sayıda 3 ve 2. Diyelim ki 13 onluktan iniyorsanız 23 ve 22 rakamı yazmayın. Dördüncü sayıda 4 ve 3. Yani diyelim ki 24 veya 23, 33 gibi 34 rakamı yazmayın veya 9 ve 8 değil rakam. 5. sayıda yazmayın. Yani diyelim ki 39 veya 48 bile yazmayın yani. 48 49'da bittiği için öyle bitiyor ya, o yüzden demiştim. Son rakam 49 olduğu için. O yüzden dedim. Son rakamda 6 ve 5. Son rakamda da diyelim ki 46 veya 45 ile bitmeyin. Biz de burada bitmedik ve buradaki yaptıklarımız sayılar genellikle buradaki toplama şeklinde böyle çapraz toplama şeklinde gelip gelmediğine göre yaptık. Yani buradakiler oynadıklarımızı hepsi o şekildir. İşte gördüğünüz gibi geçen hafta da ilk kolonda gördüğünüz gibi birer sayılarla bile gördüğünüz gibi 5 kaçmıştı. Sadece buradaki sayı 2 sayıyla kaçmıştı. Diğer rakamda tutmuştu gördüğünüz gibi. İşte bu rakamları o düşüncelerle değiştirin yani. Genellikle 2 tane veya 3 tane aynı bırakın. Bazen oluyor ki 3 tane aynı rakamlar tutabiliyor. Bazen de 2 tane rakam aynı tutabiliyor. İşte siz de bu rakamları o şekilde değiştirerek oynayın yani. Buradaki yazdığımız sayıların aynıslarını yazmayın. Çünkü bu rakamların hepsini Milli Piyango İdaresi bunların hepsini takip ediyor. Zannetmeyin ki takip etmiyor. Uzaydan bile evimizi bile takip ettiklerini bile ben hatta YouTube'da bile gördüm. Evimizi bile takip ediyorlarmış. Evinde telefon olan, cep telefonu olan bile evindekini, evini bile, içini bile takip ediyorlarmış. Düşün ki biz bunu YouTube'a atıyoruz. Bunu YouTube takip etmez mi ya da veya şeyci takip etmez mi Milli Piyango İdaresi? Yani bunu bile takip ediyor. Yani düşünün ki dışarıdaki insanı bile takip ediyorlar. Yani ne yaptığını bile. Evin içindeki insanı bile takip ediyorlarmış. Evinde telefon olanları bile gizli olarak bile takip ettiğini bile ben onu internetten bile öğrenmiştim. O yüzden burada ne diyoruz? Yani bu oynadığımız sayıları bile Milli Piyango İdaresi bunları bile takip ediyor yani. Onun için biz ne diyoruz? Bu rakamların üzerinden değiştirin diyoruz yani. O yüzden diyoruz birer ikişer rakamlarla değiştirerek oynayın. Bu rakamları da yine iki tane aynı bırak. Diğer rakamları bir alt bir üst olarak oynayın. Buradaki oynadıklarımızı da bu şekilde değiştirmenizi öneriyoruz yani. Şimdi bir tanesini örnek göstereceğim. Nasıl yaptığımızı bakın. 5, 2 daha 7. Bu şekilde bir toplama şekli yaptım ben.
Gelelim burada 9 rakamına. 9 rakamını buradan aldım. Gelelim burada 15 rakamına. 10, 5 de 15. Böyle bir toplama şekli yaptım. Gelelim burada 28 rakamına. 26, 2 daha 28. Böyle bir toplama şekli yaptım. Gelelim burada 31 rakamına. 29, 2 daha 31. Bu şekil bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada 44 rakamına. 34, 10 daha 44. Böylemesine bir toplama şekli yaptık. Siz de bir sistemden oynayacaksanız nasıl oynayacağınıza dair bir tane örnek olarak sunacağım ben yine. Çünkü yeni gelen arkadaşlarımız oluyor. O yüzden devamlı sunmak zorundayız yani nasıl yaptığımıza dair ve nasıl yapacağınıza dair. Çünkü örnek vermek zorundayız. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştu demek. Örneğin ben bu 9 sayısını yazabilir miyim? Bakın bazen buradaki şıklardaki sayılar bile tutabiliyor. Yeri geliyor. Yeri geliyor bir tane tutuyor. Yeri geliyor 3 tane bile tutabiliyor. Örneğin 9'u en başa ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksınız ve 10'dan 19'a kadar geçerli. Örneğin 9, 3 de 12. 12 sayısını ben ikinci sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve 29'a kadar geçerli bu sayı. Örneğin 17, 3 daha 20. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptınız ve 3. sayıya 20 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve 38'e kadar geçerli bu. Örneğin 29, 3 daha 32. 32'yi ben yazabilir miyim? Ve buraya bakacaksınız. Ona göre yapmalı. Dördüncü sayıyla. 1, 2, 3, 4 yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradaki 31'den itibaren bir daha sayı oluşturacaksınız. Örneğin 31, 5 daha 36. 36 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 40'tan itibaren bir sayı oluşturacaksınız ve 40'tan da 49'a kadar geçerli. Örneğin 34, 10 daha 44. 44'ü ben son sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Çünkü genellikle bizim oynadığımız sayılar genellikle gördüğünüz gibi birer ikişer rakamlarla kaçıyor. Bazı sayılarda tutabiliyor. O yüzden iki tane aynı bırak, diğer rakamları bir alt bir üstü olarak oyna. Ve genellikle çapraz toplama şeklini daha çok kullan. Böyle çapraz toplama şeklini daha çok kullan. Yeri geliyor ki buradaki sayılarla ilgili rakamlar da çıkabiliyor. Bu rakamlarla ilgili rakamlar da koy. Yani genellikle 3 tane rakamlarla ilgili rakam koy. Diyelim ki 5 veya 8 ile veya 3 ile ilgili rakam koy. Örneğin diyelim ki 5 ile ilgili rakam ne koyuyorsun? Diyelim ki 25 rakamı buraya koyabilirsin. Bakın bu sıraya koyabilirsin 25 ile ilgili rakam. Diyelim ki örneğin 8 ile ilgili rakam. En başa bile yazabilirsin. Diyelim ki 3 ile ilgili rakam koydunuz. 13 rakamı yazmak istiyorsun. 13 rakamı örneğin bunu araya bile koyabilirsin. 23 rakamı koyamazsın buraya. Bakın buraya bile koyamazsınız. Örneğin 33 rakamı yazacaksan buraya 33 rakamı koyabilirsin yani. Yani 3 tane bu rakamlarla ilgili rakam koy. Bir daha diyelim oynadığında diyelim ki 5 veya diyelim ki 4 veya 9 ile ilgili rakam. Örneğin diyelim ki son rakamı 45 olarak koyabilir misiniz? Koyamazsınız. Diyelim ki buraya 45 koyabilir misiniz? Koyabilirsiniz. Diyelim örneğin oraya 45 koydunuz. Diyelim ki 3 ile ilgili rakam. 3 ile ilgili rakam koyacaksın. En başa 3 ile ilgili rakam 3 koyabilir miyim? Koyabilirsin.
Diyelim ki örneğin 4 ile rakam koyuyorsun. Örneğin 24, ben 3. rakama 24 koyabilir miyim? Koyabilirsiniz. Yani genellikle burada 3 tane sayının içine böyle yaptığınız zaman, diyelim ki bu sayılarla ilgili 3 tane rakamı koyduğunuz zaman diğer 3 rakamı da bu 3 rakamın üzerinden devam etmen lazım. Diyelim ki 3 tane bu rakamla ilgili rakam koydun. Örnek veriyorum. Diyelim ki buradan 3 tanesini buraya koydun bu rakamlarla ilgili. Sonra diyelim ki bu 3 tane rakamla ilgili rakamları da yine buraya devamını tamamla yani. Ayrı ayrı yapma yani. 3 tane buraya koy, 3 tane buradan koy. Sadece burada 3 tane buradan seçerek sayılarla ilgili rakam koy. Sonra diyelim ki 5 ile veya 4 ile veya 9 ile ilgili rakam, yine 3 tane bu rakamın üzerinden devam et yani. Yani altılıyı bu şekilde oluşturduk. Biz bile altılıyı bu şekilde oluşturduk yani. Bunu da hatırlatmış olalım yani. Buradaki oynadığımız sayılar genellikle bu rakamlarla ilgili rakamlar koyduk yine de biz buraya. Yani siz de yine koymanızı öneriyoruz ve bu rakamlarla birer ikişer rakamlarla değiştirerek de oynamanızı öneriyoruz. 2-3 tanesini yine aynı bırak. Bazen oluyor ki 3 tane tutuyor, bazen oluyor 2 tane tutuyor. Bazen de birer rakamla kaçabiliyor bazıları. Bazen de siz de şu şekil yapmaya çalışın. Bir rakam aşağı oyna. Diyelim ki örneğin bu sayıyı bir rakam yukarı oyna. Diyelim ki 2 yap. Bunu diyelim 11 yap. Bu 29 yap. Diyelim bunu 28 yap. Bunu diyelim 2 artır 42. Bunu diyelim 2 artır 45 veya 40. Burasını diyelim ki 2 sayı artır veya 46. Ama yazmayın şekline bakacaksın. 46 bak, 46 örneğin değiş şey yapamazsınız burada. 6 7 rakam şey yapamazsınız. Örneğin burayı 45 yap veya burasını 44 yap. 44 yapabilir miyim burasını? Yapabilirsiniz. Bakın buraya da bakın. Buraya dikkat edin. Yazmayın şekline dikkat ederek yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Buradaki sayıları da o şekilde yapın bakın. Diyelim ki burada 3 14 yazmışık. Veya 2 13 21 yap. Veya 2 13 21 yap. Diyelim ki 32'yi diyelim ki 2 artır. Veya diyelim ki 44'ü diyelim ki örneğin aynı bırak. Veya 49'u 1 aşağı oyna. 48 yap. 48 yapabilir misiniz? Son sayıyı yapabilirsiniz bakın. Bu şekilde buraya kadar dikkat ederek yaparsanız hem sayı bulma şansınız da artar. Ve genellikle böyle çapraz toplama şeklini ve çapraz çıkma şeklini daha çok kullanarak yapmanızı öneriyoruz yani. Bizim oynadığımız sayılar genellikle dediğimiz gibi işte birer ikişer rakamla kaçabiliyor. İşte buradaki rakamları da o düşüncelerle yapın yani. Buradaki oynadıklarımız rakamları da örnek olarak verelim. Diyelim örneğin bu sayıyı bir sayı değiştir. 7. Diyelim ki bu rakamı 10 yap. Veya bu 19'u diyelim ki örneğin 18 yap. 26'yı aynı bırak. Veya 35'i aynı bırak. 43'ü örneğin 44 yap. Bu şekilde değiştirerek oyna. Buradaki rakamları da o şekilde yapmanızı öneriyoruz. Aynıslarını yazmayın yani. Genellikle aynısını yazarsanız boşa gider. Çünkü bunu Milli Piyango İdaresi takip ediyor. Onu da söylemiş olayım. Yani burada ne yapacaksınız? Birer ikişer rakam değiştirerek oynayın. Gördüğünüz gibi geçen hafta burada nasıl kaçmıştı bakın. 5. Bir rakamda, bir rakamda, bir rakamda, iki rakamda, bir rakamda kaçmıştı. Diğer rakam tutmuştu gördüğünüz gibi. O şekilde düşüncelerle yapmanızı öneriyoruz. Cumartesi günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.